Şimdi HDP'den böyle bir açıklama geldi. HDP'den gelen mini muharip uçak Kaan yorumu İstanbul'da Cuma günü düzenlenecek tahıl koridoru anlaşması ve aslında daha birçok başlık. Uğur Önver'in yanında Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar var. Uğur Önver'in yapacağı röportaja gözümüz kulağımız çevrildi. Ben şimdi sözü Uğur Önver'e ve Bakan Akar'a bırakıyorum.
Teşekkür ederim Göksu. Senin de söylediğin gibi gelişmeler var. Biz Kayseri'deyiz. Kayseri 2. Hava Bakım Fabrikası'nda ve arkamızda gördüğünüz o muazzam uçak A400M kargo uçağı, hepsini konuşacağız ama sıcak gelişmeler var. Senin de söylediğin gibi Sayın Hulusi Akar'a bu sıcak gelişmeleri sorarak başlayalım bu özel röportajımıza. Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Pervin Buldan'ın, HDP eş genel başkanı Pervin Buldan'ın açıklamalarıyla sıcağı sıcağına başlayalım Sayın Bakanım. Böyle savaş uçaklarına gerek yok. Türkiye halkının bombalamaya ihtiyacı yok, barışa ihtiyacı var diyor. Ne söylersiniz?
Bu sözün hiçbir gerçeği yansıtmadığını, hiçbir anlamı olmadığını, son derece anlamsız olduğunu, çok sonra afaki olduğunu bir kere başına belirtelim. İkincisi ve önemli husus, biz uluslararası hukuk çerçevesinde, meşru müdafaa çerçevesinde ulusumuzun, 85 milyon vatandaşımızın, hudutlarımızın güvenliği için terörle mücadele ediyoruz. Bu bütün devletlerin, bütün milletlerin en doğal hakkı. Burada hiçbir şekilde biz 85 milyon vatandaşımızın güvenliğini tehlikeye sokmayız. Hiçbir şekilde vatandaşlarımıza teröristlerin etki etmesine müsaade etmeyiz. Bizim de yaptığımız budur. Uluslararası hukuka göre uygundur bu. Meşru müdafaa çerçevesinde yapılması gereken bir hadisedir. Yaptığımız şey bundan ibarettir. Ve biz ülkemizi ve milletimizi korumak ve kollamakla, ülkemizi ve milletimizin savunmasını ve güvenliğini sağlamakla sorumluyuz. Bütün çalışmalarımız bunlara. Bir taraftan askeri eğitim işbirliği çalışmalarımızı yaparken diğer taraftan da savunma sanayimizde ülkemizin savunması için, hak ve hukukunun korunması için, menfaatlerin korunması için yapılması gereken ne varsa bunları yaptık, bunları yapıyoruz. Bunlar da bizim için 85 milyon için büyük bir övünç, büyük bir gurur kaynağı yapılan bu hadiseler. Onlar da o şekilde bakmaları lazım. Efendim, olayı anlamaları lazım, olaya düzgün şekilde bakmaları lazım.
Hazır uçaklardan bahsetmişken Sayın Bakan, Kaan yeni katıldı ailemize.
Evet, Milli Muharip Uçak.
Öyle başlayalım mı? İsmini nasıl buldunuz öncelikle?
Bunu işte o günkü tören sırasında Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladılar. Sayın Devlet Bahçeli'nin bu ismi teklif ettiğini, bu ismi koyduğunu söylediler. Gerçekten uçağa da yakışmış. Kaan.
Bir de Kaan'ın özelliklerine baktığımızda beni en çok etkileyen kısmı radarlara yakalanmadan çok sessiz bir şekilde düşman hedeflerine gidip füze bırakabileceği ve geri dönebileceği oldu.
Doğru. Çok önemli özellikleri var. Bu işte 5. nesil uçaklarımız bunlar. Olacak inşallah. Burada işte bu biraz önce bahsettiğimiz gibi ülkemizin ve milletimizin savunması ve güvenliği için Denizlerde, semalarda efendim, hudutlarımızı, hak ve hukukumuzun korunması için bu öyle bir gerçeklik var. Yani savunma gücümüz olması lazım, güvenlik gücümüz olması lazım. Bu manada yaptığımız çalışmalar var. Bu da geçtiğimiz yıllarda bildiğiniz gibi çok süratli bir şekilde gelişmekte. Millilik ve yerlilik oranı her geçen gün daha da artmakta. Biz de bunu büyük bir iftiharla, büyük bir gururla efendim takip ediyoruz, destekliyoruz. Ve ilave araç, gereç ve silahların da olması için, geri kalan %20'nin de sağlanması için efendim büyük bir istekle bekliyoruz, arzuyla bekliyoruz. Bundan dolayı da Mehmetçik de son derece memnun. Efendim, Silahlı Kuvvetler'den bundan dolayı son derece mutlu.
Hazır Mehmetçiğimiz demişken Sayın Bakanım, sizi gördüğümde illaki sormak istediğim ve sorulması gereken soru diye düşünüyorum. Terörle mücadelede en son neredeyiz? Son durum nedir acaba?
Terörle mücadele Mehmetçiğin büyük bir başarısıyla, azim ve kararlılığıyla efendim devam etmektedir. Efendim ister Suriye'nin kuzeyinde, ister efendim Irak'ın kuzeyinde olsun bu mücadeleyi sürdürüyoruz. Bizim burada yapmakta olduğumuz şey, biraz önce bahsettiğim hudutlarımızın güvenliği ve 85 milyon vatandaşımızın hakkı, hukuku ve rahatı, huzuru. Bildiğiniz gibi daha düne kadar efendim camilerimiz bombalandı Kilis'te. Efendim Reyhanlı'da insanlar yürüyemez hale geldi yollarda. Kimse tarlasına gidemez oldu. Bir sürü katil, bir sürü katliamla karşılaştık. Teröristlerin yaptığı saldırılar. İşte bunları önlemek için biz çalışıyoruz. Bunu herkesin anlaması lazım. Biz hiçbir şekilde efendim kimseye böyle masum insanlara karşı bu silahı kullanmadık, kullanmayız. Bizim bunu kullanmadığımızı bütün dünya alem biliyor. Bizim yaptığımız operasyonların akabinde fotoğraflara, filmlere bakarsanız efendim Musul'un yerle bir olduğunu, başkalarının yaptığı operasyonlarda Rakka'nın, Halep'in yerle bir olduğunu, fakat Afrin'e baktığınızda Afrin olduğu yerde duruyor. Çünkü biz ister planlama safhası olsun, ister uygulama safhası olsun son derece seçici davranmaktayız. Masum insanlara, çevreye zarar vermemek, tarihi yapılara, dini yapılara, dini yerlere zarar vermek için hiçbir ülkenin, hiçbir ordunun göstermediği kadar bu kadar son derece hassas lazım, bilmesi lazım, görmesi lazım. Bunlar çok açık görülebilir. Şimdi şu anda biz bu terörle mücadelemizi artan bir şiddet, artan bir tempoda götürüyoruz ve terörü kaynağında yok etme stratejisiyle ben hiçbir şekilde efendim taviz vermeden bu terörü bitireceğiz inşallah. 40 yıldan beri bu milletin başına musallat olan bu beladan kurtaracağız. Bu manada efendim yoğun bir şekilde teröristlerin kampları, efendim korunakları, sığınakları, barınakları başlarına yıkıldı, yıkılmaya devam ediyor. Ve en son terörist etkisiz hale getirince kadar da mücadele devam edecek. Teröristlerin önünde şu anda Uğur Bey iki yol var. Bir, o da yok olmak. İki, efendim adalete teslim olmak. Bunun dışında bir yolları yok. Nitekim bu çöküşün, efendim, bu elebaşlarının efendim, büyük bir panik içinde, büyük çığlık çığlığa efendilerinden yardım istediklerini, kendilerini kurtarması isteklerini de orada takip ediyoruz. Dün Irak'ın kuzeyinde sözde iki yönetici teslim oldu. Efendim, bugün de efendim, yine yapılan operasyonlar sırasında Suriye'nin kuzeyinde 3 terörist etkisiz hale getirildi. Yani dolayısıyla mücadelemiz yoğun bir şekilde devam ediyor. Bizim dileğimiz, temennimiz bir an önce efendim bunların etkisiz hale getirilmesi ve halkımızın, milletimizin Hudutlarımızın güvenli hale gelmesi. Bizim tek dileğimiz budur. Biz Suriye'nin de Irak'ın da toprak bütünlüğüne saygılıyız, hudutlarına saygılıyız. Bizim hiçbir şekilde işgalci bir rolümüz yok. Bizim tek temennimiz, tek çalışmamız, tek hedefimiz teröristler. Bunların biz peşindeyiz. Ve dolayısıyla artık böyle hani ileri geri hareketler yok. Artık bu 40 yıldan beri başımıza musallat olan bir bela inşallah bitecek. O noktaya geldik. Tabii burada teröristler bir taraftan bazı ülkelerden medet umup kendilerini kurtarmalarını talep ederken, bunun için çığlık çığlığa panik içinde bağırıp çağırırken, diğer taraftan da teröristlere kendi teröristlerine efendim bekleyin efendim seçimlerde diye, seçimler geliyor diye seçimlerde medet ummaktadırlar. Bunu da halkımızın dikkatinden kaçmadığını ben inanıyorum, görüyorum. Bu şekliyle mücadelemiz devam ederken buna son derece olayları böyle karmaşık hale getiriyorlar, dezinformasyon yapıyorlar ve bu arada da en önemli konulardan biri de bizim yaptığımız operasyonun sanki Kürt kardeşlerimize karşı yapılıyormuş gibi bir yalana, bir ahlaksızlığa başvuruyorlar. Böyle bir şey asla söz konusu değil. Bizim tek hedefimiz teröristler. Teröristler neredeyse hedefimiz orası. Bu manada biz azimliyiz, kararlıyız. Allah'a çok şükür buna muktediriz. Bunu yapıyoruz. Türklerle Kürtler kardeştir. Bunlar ne kadar fitne fesat sokarlarsa soksunlar. Efendim, Türklerle Kürtlerin bu yaptıkları yıkıcı faaliyet, herkes bunu görüyor. Biz yüzlü yıllarca beraber yaşadık, kız aldık, kız verdik, ekmeğimizi suyumuzu paylaştık. Bu cumhuriyeti beraber kurduk, milli mücadeleyi beraber yaptık, şehitlikte de beraber yatıyoruz ve şu anda dahi terörle mücadele konusunda bizim personelimize de efendim söylüyorum, Kürt kardeşlerimiz var, Kürt evlatlarımız var. Bunlar hiçbir şekilde bizim için sorun değil. Biz kimsenin etnik, dini, mezhepsel kimliğiyle ilgilenmiyoruz. Böyle bir şey asla söz konusu değil. 85 milyon tek yumruk, tek yürek efendim diye biz inanıyoruz, bunu görüyoruz, bunu biliyoruz. Fakat bu fitneye fesada karşı da vatandaşımızın bilgisi de var, bilinci de var buna karşı. Ve daha sonra buna da efendim ortaya çıkan en önemli konulardan biri de bu seçim konusu. Süratle, tekrar tekrar sürekli olarak bunlar efendim seçimlerde medet umduklarını belirtiyorlar. Halkımızın da vatandaşlarımızın da buna dikkat etmesi lazım. Vatandaşımızın bu konuda teröristlerle aralarına mesafe koymayanlara aralarında mesafe koyması lazım. Bunu bekliyoruz.
Peki Sayın Bakan, şimdi çok sıcak bir gelişme daha var. O da sizin açıklamanız tahıl koridoruyla ilgili. Herkesin merak ettiği, dünyanın gözü kulağı burada. Çünkü uzatılıp uzatılmayacağı en çok konuşulan konulardan bir tanesiydi. Şimdiye kadar başarılı yürüyen bir tahıl koridoru. Son gelişmeler 5 Mayıs'ı işaret ediyor sizin söylediğinize göre. Biraz daha detay rica edebilir miyiz?
Doğru. Şimdi bu biliyorsunuz bu tahıl koridoru Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın Zelenski ile Sayın Putin'le yaptıkları görüşme çerçevesinde bizler de Savunma Bakanlığı olarak bu konuda çalıştık ve 22 Temmuz'da bu Karadeniz İnisiyatifi adı altındaki mutabakat muhtırasını imzaladılar. Hep beraber imzaladık. Ve bu çerçevede bunlar devam ettiler. İşte 19 Mart'ta bir uzar mı uzamaz mı meselesi vardı. Uzadı. Ve şimdi 18 Mayıs'ta tekrar bu süre doluyor. Bununla alakalı olarak geçtiğimiz günlerde Değerli dostum bu Ukrayna Altyapı Bakanı Sayın Kubrakov Kayseri'de bizi buraya ziyarete geldi. Biz Ankara'ya gidemediğimiz için. Burada kendileriyle görüştük, konuştuk. Burada bazı konular vardı, bazı pürüzler vardı. Onlarla ilgili karşılıklı bilgi alışverişinde bulunduk. Oradan aldığımız bilgilerle efendim akabinde Moskova'ya gittiğimizde de Sayın Şoygu'yla orada bu meseleleri müzakere ettik, konuştuk. Ve bunun sonunda da bu pürüzleri giderilmesi bakımından, efendim, karşılıklı görüş alışverişinde bulunmak bakımından ve olayları bir kez daha tazelemek bakımından 5 Mayıs'ta bakan yardımcılarının İstanbul'da buluşması konusunda planlama noktasında mutabık kaldık. Şimdi biz teyitleri bekliyoruz. Biz önümüzdeki günlerde bunun teyidinin geleceğini değerlendiriyoruz. Öyle olduğu takdirde, herhangi bir aksilik olmadığı takdirde 5 Mayıs'ta İstanbul'da bakan yardımcıları Türk, Ukrayna ve Rus Savunma Bakanlıklarının yardımcıları, bakan yardımcıları buluşacaklar. Ve burada birçok konu var, görüşeceğimiz konular var. Bir kez daha onları tekrar çalışacağız. Ve bu neticede dolayısıyla 18 Mayıs gelmeden tekrar bu tahıl anlaşması uzaması konusunda efendim bir noktaya geleceğiz. Ayrıca bizim orada gemilerimiz var. O gemilerin de oradan tahliyesi için de yine orada bazı görüşmemiz gereken hadiseler, noktalar var. Onlar orada görüşme konusuna mutabık kaldık. O da inşallah bu 5 Mayıs'ta bunların hepsini derleyip toparlayıp bir noktaya geleceğiz. Akabinde eğer gerekirse Savunma Bakanları böyle gelmek suretiyle bu çalışmaları nihayetlendireceğiz.
Sayın Bakan, ne kadar bir uzatmadan bahsediyoruz? Var mı kafanızda bir tarih veya konuşulan bir tarih?
Yani burada şimdi biz normal bunların işte şimdi 2 ay uzatıldı, 6 ay olabilir, 4 ay olabilir, 6 ay olabilir. Biz hani burada tarafları tatmin ettiğimiz takdirde bu süre uzayacak. Ya dolayısıyla hani karşılık güvenin sağlanmasına ilişkin, onunla alakalı bir konu. Dolayısıyla bir karşılık güveni sağlayacak bir ortam hazırlamaya çalışıyoruz. Ve dolayısıyla bu tahılın ihtiyaç sahiplerine kesintisiz, istikrarlı bir şekilde ulaşması, fiyatlar bakımından, oradaki işte insanların aç kalmaması bakımından, oradaki istikrarın sağlanması bakımından. Çünkü bu siyasi istikrarı da olumsuz yönde etkiliyor. O ciddi şekilde bazı problemlere dönüşebiliyor bazı ülkelerde. Ve bunun da tabii hem özellikle Afrika kıtası ve bölge için ciddi bir takım sıkıntılara sebebiyet verebilir. Bu bilgilerle, bu düşüncelerle, bu duygularla olabildiğince olayı önemli olduğunun farkında olarak efendim hassasiyetle üzerinde duruyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız zaten her vesileyle efendim hem muhataplarıyla Sayın Putin ve Sayın Zelenski'yle bu konuların takviyesi için, desteği için, çerçevenin çizilmesi için gerekli desteği, gerekli liderliği yapıyor ve her seferinde de zaten kendine teferruat bilgi arz ediyoruz biz.
Şimdi tabii çok hassas bir denge kuruyoruz biz de Türkiye olarak.
Doğru.
Çünkü NATO Rusya'yı tehdit olarak görüyor. İşte ambargolar, yaptırımlar. Evet. Bizim Rusya ile bir problemimiz yok. Bizim Rusya ile aramız iyi. Ama biz de NATO ülkesiyiz. Şimdi bu hassas dengeyi bu gibi protokollerle dengeleyebilmek, dengede tutabilmek gerçekten çok zor. Biz bu minvalde biz bunu nasıl başarmaya devam edeceğiz ve savaşın ne zaman biteceğini öngörüyorsunuz Sayın Bakan?
Doğru. Yani şimdi biz başlangıçtan itibaren Karadeniz'den bizim komşumuz olmak hasabıyla hem Ukrayna ile hem Rusya ile ilişkilerimiz gayet düzgün bir şekilde, gayet istikrarlı bir şekilde devam etti, ediyor. Burada en önemli konu Sayın Cumhurbaşkanımızın Temaslarındaki açıklık. Yani bunu Sayın Putin de söylüyor, Sayın Zelenski de söylüyor. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız son derece güvenilir bir lider olarak görüyorlar. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı bu konularda çok şeffaf davranıyor. Her şeyi açık ve net bir şekilde söylüyor. Örneğin 2014'te Rusya'nın Kırım'ı işgal ettiğini tanımadığımızı açık ve net söylüyor, yüzüne söylüyor. Dolayısıyla bizim hani bir öyle saklı gizli böyle bir şeyimiz yok, entrikamız yok. Açık ve net. Dolayısıyla biz fakat diğer taraftan da komşumuz olmak hasabıyla Ukrayna ve Rusya arasındaki bir kere öncelikle ve özellikle en erken zamanda akan kanın durması ve buna bir ateşkese dönüşmesi. Ateşkesle birlikte efendim önümüzdeki dönemde barış görüşmelerinin yolunun açılması gibi bir son derece insani, son derece medeni, son derece komşuluk ilişkilerine yaraşır şekilde efendim çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ve bu bizim tahıl konusunda bir model bu. Yani savaşan taraflar bir şekilde yan yana gelebiliyorlar, konuşabiliyorlar, görüşebiliyorlar. Ve nitekim bununla birlikte paralel bir başka kanaldan da esir değişimi için görüşmeler yapılabilir. Esir değişimi yapıldı Rusya ile Ukrayna arasında. Ve şu anda bizim bilmemiz gereken en önemli konulardan biri de şu anda aynı anda hem Rusya hem Ukrayna görüşebilen dünyadaki tek ülke Türkiye. Yani bu bir kazanımdır bu. NATO için de bir kazanımdır. Avrupa Birliği için de kazanımdır. Birleşmiş Milletler için kazanımdır. Görüşebiliyoruz. Karşılıklı görüşleri, fikirleri karşılıklı taşıyoruz birbirleriyle. Ve dolayısıyla bu noktada efendim ilerleme devam ediyor. Biz de son derece samimi, son derece dikkatli, onlara saygılı şekilde efendim ilişkilerimizi sürdürüyoruz. Biz bu 5 Mayıs'tan umutluyuz. İyi bir sonuç çıkar diye tahmin ediyoruz, temenni ediyoruz.
Sayın Bakan, çok özel bir yerdeyiz. Açılışta söylemiştim. Kayseri 2. Hava Üssü'ndeyiz.
Evet.
Şimdi sizden rica edeceğim. Buranın önemini ve özelliklerini bize çok kısa anlatır mısınız?
Şimdi burası bu dünyada çeşitli efendim şekillerde efendim şeyler var. Ulaştırma uçakları var. Bu A400M uçakları ve bizim halkımızın da çok böyle isabetli bir şekilde Koca Yusuf dediği uçaklar bunlar. Uçaklar çok değerli, çok önemli. Yani personel taşımakta, malzeme taşımakta ve diğer yani ister barış şartlarında olsun, ister sefer şartlarında olsun son derece kullanışlı vasıtalar. Bunlarla alakalı bunların bakımları var, onarımları var. Bunların bakımları depo bakımı dediğimiz, retrofit dediğimiz, retrofit diyoruz. Retrofit demek yani şu gördüğünüz uçak en küçük parçasına kadar sökülüyor her şeyle. Ve bunlar üzerinde çalışmalar yapılıyor. İşte hani aşınanlar var, efendim işte bozulanlar var, şunlar bunlar. Bu bir tarafa. Bu normal bakım bu. Bir de bunun yanı sıra bu upgrade dediğimiz efendim işte Airbus'la beraber çalışıyoruz ve çalışmak suretiyle yazılımlar dahil. Burada bir takım iyileştirmeler yapıyoruz. Mesela şimdi şu dördüncü uçaktaki olan özellik bundan bir öncekinde yok. Buna yeni bir özellik kazandırılıyor. Ve dolayısıyla çok ciddi bir faaliyet buradaki. Dün burada Türkiye temsilcisi vardı Airbus'un efendim Simon Ward. Onu da sefer bir konuşma fırsatı bulduk. Ona da son derece memnunlar. Çünkü bu merkezler, retrofit yapılan merkez, dört merkez var. Bunlardan tüm dünyada dört merkez var.
Tüm dünyada 4 tane.
Fakat bir daha da önemlisi şu, bunun üçü de Airbus'un kendi içinde, diğer ülkelerde değil. Tamamen Airbus'ta çalışan birebir. Sadece bu yurt dışında, dünya, onun dışında tek merkez ve ilk merkez buradaki bizim şu açtığımız, kullandığımız merkez.
2019'a kadar görüşmeler oldu. Bu görüşmeler sonunda Airbus'la beraber bu bizim Hava Bakım efendim söyleyeyim, Fabrika Müdürlüğümüzün bir şeysi oldu. Milli Savunma Bakanlığı lojistik efendim söyleyeyim, personelin işte aracılığıyla bunlar gerçekleşti. Ve bu Asfalt diye bizim şirketimiz, onlar devreye girdiler. Ve dolayısıyla taahhütlerde bulunuldu. Ve bu 2019'da mutabakat muhtırası imzalandı. Protokol imzalandı. Daha sonra da bu gördüğümüz büyük hangar, bu da çok özellikli bir hangar. Bu hangar da 2020'de yapıldı ve çok süratli yapıldı. Bu hemen şeyi akabinde, bu mutabakatın muhtıranın akabinde ve yine çok başarılı bir şekilde yapıldı. Üçünü çok başarılı. Bu da şimdi sıfır hata. Dün işte burada konuşurken biraz böyle şaka yollu. Protokol gibi. Aslında ki protokolde %99 efendim başarı, başarısızlıktır. Bu da aynen öyle. Yani burada %99 başarı, başarısızlık. Dolayısıyla bizim buradaki yönetici arkadaşlarımıza, mühendislerimize, efendim işçilerimize, ustalarımıza gerçekten bütün kalbimle, bütün samimiyetimle kutluyorum. Bunu burada ve de bunlar 6 ay diye planlandı yapılması 4 ayda bitti. Ve dolayısıyla burada şimdi Airbus yöneticileri, merkezdekileri ve Türkiye'deki temsilcileri gerçekten büyük bir hayranlıkla izliyorlar. Son derece efektif bir şekilde çalışılıyor, son derece maliyeti düşük ve son derece süratli. Ve inşallah önümüzdeki dönemde Avrupa'daki A400M'lerden de diğer Orta Asya vesaire gibi satacakları A400M'lerin de burada retrofit yapılması için de ne derler? Çerçevede yahut da niyette anlaştık.
Hayırlısı olsun diyelim biz de.
Evet.
Zaten izleyicilerimiz aslında Sayın Bakan bu uçağı nereden tanıyorlar? Bu tip uçağı.
Evet.
Çok haberlere konu olmuştu.
Doğru.
Savaştaki Türklerimizi Türkiye'ye getirirken depremde.
Yani savaşta yapıldı, depremde yapıldı, efendim yurt dışındaki efendim gidiş gelişlerimizde, efendim bu aşılarımızın taşınmasında gibi yani bu Covid sırasında bunlarla alakalı gerçekten taşımada son derece başarılı bir uçağımız. Ve tabii çok ciddi bir döviz tasarrufu olacak bu yaptığımız çalışmalarla. Efendim dışarıdan herhangi bir şekilde döviz ödemeyeceğiz, gönderip de başka yerlerde retrofit yaptırmayacağız. Diğer taraftan da burada yaptıklarımızdan da ciddi bir döviz elde edeceğiz. Dolayısıyla bu faaliyetin bir de Kayseri için önemi var. Şimdi buradaki bazı şeyleri yan ürünler, yan sanayide efendim bunları destekleyici bazı taleplerimiz oldu. Onlar da temasımız sürüyor. Onlar da burayı destekleyecekler. Ve dolayısıyla Kayseri'nin havacılık geçmişine ve tarihine, tabii 1926'da burada uçaklar yapıldı. Sattık, uçak yaptık, sattık. Ona yaraşır bir şekilde bu havacılık bir anlamda kalkınıyor, kalkışıyor, gelişiyor.
Şimdi Sayın Bakan, bizim son yıllardaki yaptığımız savunma sanayine dair ürünleri göz önünde bulundurursak, havacılık konusunda olsun, deniz konusunda olsun, kara konusunda olsun, İHA'lar, SİHA'lar hepsini katıyorum işin içine.
Evet.
Biz hedeflediğimiz yere geldik mi Sayın Bakan savunma sanayinde?
Yaklaştık, yaklaştık. Çok ileriye, çok büyük adımlarla, çok hızlı adımlarla, çok şükür gerçekten çok ciddi mesafeler kat ettik. Ben şöyle söyleyeyim, hani meseleyi çok basit bir şekilde anlaşılması bakımından bizim olmazsa olmaz her silahlı kuvvetin, her ordunun olmazsa olmazı piyade tüfeği dediğimiz tüfekler. Biz bu tüfeğimizi dahi dışarıdan alıyorduk. Bunun efendim patenti dahi başkalarına aitti.
Düne kadar. Şimdi çok şükür biz bu THT tüfeğini, otomatik tüfek, makinalı tüfek, makinalı tabanca, keskin nişancı tüfeği dahil bütün hafif silahlarımızı yapıyoruz. Son derece modern, son derece efendim çağdaş, son derece efendim yüksek seviyede kaliteli ve bunu ihraç ediyoruz. Ve bu devam etti bu süreç ve biz bunu şu şekilde ifade ediyoruz. Cin şişeden çıktı. Dolayısıyla artık geri dönmek yok. Efendim büyük bir azimle, büyük bir kararlılıkla üniversitelerimiz bu konuda çok ciddi şekilde bizim işbirliği yapıyor. Özel sektör, kamu ve bizim vakıf şirketlerimiz. Herkes el ele verdi, omuz omuza verdi, ilerliyoruz. Mesela deniz topu gözden kaçıyor. Deniz topu dediğimiz top, efendim şöyle şu anda hava deniz kuvvetlerimize verdik, kullanıyorlar. Bunlar dünyada 4 ülke yapabiliyor. Bir tanesi de biziz. Efendim İHA'lar, SİHA'lar. Yani bunlar gerçekten özellikle terörle mücadele konusunda bizim için olmazsa olmazımız. Ve biz her toplantıya gittiğimizde bundan çok kısa bir süre önce bu muhataplarımızla konuşurken, görüşürken birinci konu bize SİHA'yı ne zaman vereceksiniz? Bedava vermeyecekler, parayla. Paramıza dahi alamazdık. Şimdi çok şükür bu İHA'larımızı, SİHA'larımızı, efendim TİHA'larımızı, efendim kızıl, efendim söyleyeyim, elmamızı yaptık, yapıyoruz ve bunları da ihraç ediyoruz dostlarımıza, kardeşlerimize karşı.
Sayın Bakanım son 5 dakikamız ama benim 15 tane daha sorum var. Ben eleye eleye gideceğim.
Evet. Gemiler önemli, TC kanadı onu önemli.
Tabii ki.
Şu anda İzmir'e çekildi, İzmir'de misafirlerimiz geliyorlar.
Sayın Bakanım, Almanya, Fransa veya İngiltere Savunma Bakanısınız. Farz edelim. Dışarıdan Türkiye'ye baktınız. Hangi milli savunma ürünümüz için vay be adamlar yapmışlar derdiniz? Biliyorum hepsini çocuğunuz gibi görüyorsunuz ama bir tanesini ayırmanız gerekirse.
Ya burada şimdi bak, burada şöyle, burada şöyle. Burada şimdi silahlı kuvvetlerin efendim faaliyetlerindeki silah, araç, gereçler bir orkestranın enstrümanları gibi. Dolayısıyla bir bütün bu. Dolayısıyla tabii ki burada şimdi İHA'lar, SİHA'lar öne çıkıyor. Bu terörle mücadele konusunda. Diğer taraftan bizim bu zırhlı araçlarımız öne çıkıyor. Efendim bu bizim hafif silahlarımız. Efendim diğer bizim şu anda gündeme gelmiyor, pek gelmiyor. Elektronik cihazlarımız var. Dinleme, kestirme efendim olaylarımız var. Ve dolayısıyla gerçekten bir bütün halinde komple efendim ilerleme var.
Ama İHA ve SİHA'ları biraz öne çıkardınız.
Gayet tabii. Şimdi o çünkü bizim elimiz ayağımız yani bir anlamda.
Tabii. Şimdi Sayın Bakan, siz geçtiğimiz günlerde Moskova'da çok kritik bir toplantıya katıldınız. Rusya, İran ve Suriye'nin bulunduğu savunma bakanlarının toplantısında.
Evet.
Elbette bizim gözümüz kulağımız özellikle Suriye ile olan ilişkilerimizde. Şimdi herkesin merak ettiği şu: Türkiye Esad'la konuşacak mı? Görüşecek mi? Görüşecekse bu uzun vadede mi, kısa vadede mi, orta vadede mi? Evetse sorunun cevabı, bunun için ne gerekli, ne olması gerekiyor Türkiye'nin Esad'la görüşmesi için?
Bunu şimdi şöyle söyleyelim.
Yani bu bir süreç. Bunun başlangıcı var. Başlangıçta efendim istihbarat teşkilatımızın görüşmeleri var. Çeşitli temaslar oldu. Ve bu daha sonra Savunma Bakanı arasında görüşmeye evrildi. Şimdi biz birinci görüşmeyi 28 Aralık'ta yaptık ve dün efendim, geçen hafta da efendim, ikinci görüşmeyi yaptık daha genişletilmiş şekilde. Ve orada biz fikirlerimizi, görüşlerimizi, efendim, tezlerimizi, düşüncelerimizi, beklentilerimizi çok açık ve net bir şekilde hiçbir sansüre tabi olmaksızın masaya koyduk. Bunu Rusya'da duydu, Suriye'de duydu özellikle. Tabii İran'da bunu takip ediyor. Biz burada şunu söyledik açık ve net bir şekilde. Biz hiçbir şekilde işgalci değiliz. Biz Suriye'nin toprak bütünlüğüne saygılıyız. Biz Suriye'nin egemenlik haklarına saygılıyız. Ve fakat diğer taraftan da biz hudutlarımızı korumak mecburiyetindeyiz. 85 milyon vatandaşımızın güvenini sağlamak mecburiyetindeyiz. Orada teröristler var. Buna işte YPG desinler, DAEŞ desinler, PKK desinler, PYD desinler, ne derlerse desinler, bunlar terörist. Ve bunlar orada bir takım oluşumlar peşinde koştular, koşuyorlar. Biraz önce bahsettik. Daha düne kadar camilerimizi bombaladılar. Efendim yollarımızı bombaladılar, tarlaları bombaladılar. İnsanlarımızı katlettiler. Dolayısıyla biz onların orada varlığına müsaade edemeyiz. Birinci konu bu. İkinci konu, yani bunların şu andaki durum itibariyle Suriye'nin üçte birini kontrol ettiklerini söyledik. Biz orada hiçbir şekilde oradaki Suriyelilerin malına, mülküne bir zarar verdiğimiz yok. Fakat teröristler Suriye halkının malı olan, hakkı olan efendim petrol başta olmak üzere her türlü mala el koymuş. Bunları alıyor, satıyor. Bunlardan çok ciddi gelir kaydediyor ve çalıyor bir anlamda. Bunun pratikte bunun anlamı da bu. Evet. Dolayısıyla dedik bizim beraberce bu teröristlerle mücadele etmemiz lazım. Asıl olan bu olduğunu, esas olan bu olduğunu. Diğer taraftan da ülkemizdeki efendim bizim misafir ettiğimiz Suriyelilerin yeterli sayıya ulaştığını, ilave göçe ihtiyacım tahammülümüzün kalmadığını, bir diğer taraftan da bizim bir an önce Suriye'nin kuzeyindeki durumu normalleştirmemiz lazım ki buradaki Suriye'de bizim Türkiye'de misafir ettiğimiz Suriyelilerin efendim güvenli, gönüllü ve saygın bir şekilde evlerine ve topraklarına dönebilsinler. Bizim amacımız bundan ibaret dedik. Bu konudaki bir gelişme de şu. Böyle biz haftalar, aylar efendim geçip de bakanlar bir araya gelse beklemek yerine arazide, uygun bir yerde, Suriye'de bir yer bulalım. Orada temsilcilerimizi koyalım. Askerler orada otursunlar. Her an anlık olarak olayları değerlendirsinler. Karşılıklı güven gelişsin. Yaptıklarımızı birbirimize söyleyelim. Ve dolayısıyla bir an önce bu terörle mücadele konusunda ilerleyelim ve teröristleri orada etkisiz hale getirelim. Çukurdu, hendekti vesaire bunlara müsaade etmeyeceğimizi, bunları tarihte gömdük, yine gömeriz dedik.
Peki şimdi aslında süremiz doldu ama o kadar çok konuşuldunuz ki internette Sayın Bakan bir fotoğrafınız geziyor. Altında da Hulusi Akar Savunma Bakanı onları nöbette uykuda yakaladı diye bir fotoğraf. Bu işin aslını, bu fotoğrafın gerçek hikayesini anlatmak ister misiniz?
Evet. Bu şöyle, bizim bu Tugay Komutanlığımız sırasında efendim Tunceli'de terörle mücadelenin olduğu günlerde yaptığımız efendim söyleyeyim bir çalışma sırasında bir operasyon öncesinde Biz operasyonla belli bir bölgeye kadar ilerliyoruz. Efendim belli bir saatte orada bir efendim karakol, ne karakol varsa o karakolda ya da başka bir yerde arazide tertipleniyoruz. Efendim operasyonun saatini, zamanlamasını, bunun timing dediğim bir olay var. Bunlara göre efendim planlı, programlı. Dolayısıyla belli bir süre oradaki arkadaşlarımız hazırlıklarını yapıyorlar. Son hazırlıklarını yapıyorlar. Artık araziye çıkacağız. Efendim işte yemek, içmek, çay, kahve, sigara efendim çünkü sigara falan yasak orada çıktığımız zaman arazide. Su, efendim kendi ihtiyaçlarını gideriyorlar. Bu sırada bir kısmı istirahat ediyorlar. Biz de son olarak orada bir dolaştık, çocuklar ne yapıyor? Efendim durumları nasıl, ihtiyaçları var mı diye. Dolaşırken işte bazıları işte ayakta, bazıları işte dediğim faaliyetleri yapıyor. Bunlar da işlerini bitirmişler, <laughs> birbirine dayanmışlar, istirahat ediyorlar. Dolayısıyla operasyon öncesi son hazırlık safhasındaki bizim evlatlarımızın bu istirahati.
Siz ama bilerek dokunmayın onlara dediniz.
Tabii tabii, dokunmayın, dokunmayın, hele uyusunlar. Çünkü biraz sonra kalkacaklar. Dinlensinler diye.
Çok çok teşekkür ederim Sayın Bakan.
Evet.
Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar sorularımızı tüm samimiyetiyle cevapladı. Sevgili Göksu, yayını size devrediyoruz. Buradan Kayseri'den ve bakana teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkür.